Herkese Pars T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> F S on sekiz oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. En son biliyorsunuz tarlalarımızı ekmiştik. Ben ufaktan bir tarlayı neredeyse bitirmeye yakın. Hemen şunu devam ettirelim arkadaşlar. Ee, ses hafif kısayım. Tarlalar, e, tarlalarımızı hasat ediyor, edecektik. Çünkü ekmiştik, büyümüştü. Diğer bölüme bırakmıştık. Ben ufaktan böyle, e, ilk tarlamızı bayağı hasat ettim. E, kanola ekmiştik. Şimdi bunu gidelim depomuza dökelim. Yani depoya dökelim. Bu arada arkadaşlar bu F S on sekiz serisinde, e, ilerledikten, bayağı ilerledikten sonra F S yirmiye başlayacağım. Onun da haberini vereyim. Hemen şöyle koyalım. Ekicimizi şuradan alalım. Bunu şöyle bir yere koyalım. Ondan sonra buradan diğer traktörü hemen alalım. Bununla biz sürmeye başlayalım arkadaşlar. Bu yeni traktörümüzdü arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, bayağı ara vermek zorunda kaldım arkadaşlar. Yani dersler insanı bitiriyor ya. Ama videolar devam edecek arkadaşlar. İçer döver, e, bitirdi. Ufak bir şey kalmış. O rütüşü yapsın. Hemen diğer tarlaya yol-, yönlendireceğim. Mısır ekmeyi düşünüyorum ama, e, bir saniye bakayım. Şimdi bu bizim şeye olacak mı? Onu merak ediyorum. Hmm. Bunu alsam on beş bine. Bizim biçer dövere uyar mı?
Akros beş yüz doksan beş Plus. Bizimkinin adı ne? Case. Hmm. Orada çok pahalı ya. Bizimkini satıp aslında yüz sekiz bine bizimkini satıp şunu alsak daha mantıklı olabilir. Başlığını alsak paramız yetiyor da. Dur şunu diğer tarlaya yönlendireyim hemen. Para yetiyor, parada sıkıntı yok da. Ne bileyim. Yani paramız bayağı az kalacak. Biçer döver değiştirdiğimizden dolayı. O biçer döver satsak iki yüz milyar para, yüz kırk milyarımız falan kalıyor. kırk milyar da yani biliyorsunuz tohum parasıdır şeydir. Bunları da düşünerek almak lazım böyle şeylerde. Biz sürmeye devam edelim. <clears throat> Tarlaya galiba mısır ekeceğim ya. O biçer döver işini bir düşüneyim. Şimdi başlığını alacağım. Bizim biçer döver oluyorsa yeni biçer döver almayacağım. Olmuyorsa bizim biçer döveri satacağım. Arkadaşlar daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız, e, like atıp abone olup yorum yapıp bana destek olabilirsiniz. Beraber büyüyüp aile olmak için. Evet. Son sırayı yapıyoruz.
Yani bir tane makineleri aldık diye bir videom vardı. Bayağı ilgi gelmiş. yüz görüntülenme. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzleyip bana destek olduğunuz için. Ekime hemen başlamayacağım. Mısır ekiliyor bunda. Ekiliyormuş, tamam. Bizim şey dolmuş. Hemen onu alayım. Doldu mu? Engellendi mi bilmiyorum. Şurada olması lazım. Dolsa doldu işareti gösterir. Allah Allah. Ya küçücük şeye takılmış ya. Birazcık da biz yapalım madem öyle. Bu da çok yavaş. Ver işçiye ya. Şuradan dönerken sıkıntı yaşamış. Biz de doldu sanıyoruz ya. Şimdilik. Ee, bizim ekim makinamız bu. En üst makine de bu. Patates işine de girmeyi düşünüyorum aslında. Bir de pancar işi varmış arkadaşlar. Pancar için ayrı şey lazımdı galiba. Var mı bunda? Bir saniye, o pancar değil mi ya? Turp mu pancar mı? O neyle toplanıyor onu da merak ettim yani şu anda. Bakayım. Tamam tamam tamam. Pancarı nasıl toplayacağız acaba ya? Galiba bu da değil. Yo, bunlarla hiçbir alakası yok. Heh, buldum. Tamam. Bu pancar için, bu patates için, bu da mısır için. He, bu mısır silajı, pardon. Bir dakika. Aynen. Pancar da ekebilirim aslında. Bunun makinesi seksen sekiz bin. Oo, pahalıymış. Hasat ettiğimiz parayı bize çıkarmayacaksa hiç gereği yok. Bir gün deneyebiliriz ama şu an paramız az. Ben mısır ekeyim en iyisi, en iyisi. Başka çare yok. Bu sürekli kanola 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 da yani farklı şeyler de görmek gerekiyor.
Kardeşim geçersin işte, ne abartıyorsun ya. İşte farklı ekinler de görmek gerekiyor. Hep aynı hep aynı ektiğimiz zaman mesela pancarı çok merak ediyorum. Patatesi çok merak ediyorum. Onları deneyeceğim. Şu hasat işi bitsin. Hemen geliyorum arkadaşlar. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, ee, hasat bitti. Hemen şöyle ekinlerimizi koyalım. Yeni bir çerdöver alacağız arkadaşlar. Ben ona karar verdim. Bu alet baya baya şey ağır. Bunları satacağım. Çok ağır ya. Hiç benlik değil yani. Çok yavaş biçiyor. Ağzı da çok dar. Bayağı tur yapması gerekiyor bitirmesi için. Evet. Hayır. Sonunda kurtardım. İçine koyacaktı gene. Şimdi arkadaşlar bu şeyle işimiz bitti. Römorkla. Römorku hemen şöyle park edeyim ben. Traktörümüze çünkü şey yapacağız. Traktörümüzle ekini şey yapacağız. Ee, ekini ilaçlayacağız. Hemen şöyle bir saniye. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane biçer döver. Hemen bizimkini satayım. Oo, yüz yetmiş altıymış. Allah Allah. Ben kanolaları satayım. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşım aradı. İyi, hemen ona bakıp geleyim.
Ufak bir görüşmenin ardından hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi yedi buçuk liraya bunu satarsam e, yaklaşık şimdi yüz yetmiş altı, e, yüz yetmiş altıya bunu aldım diyelim. Ne kadar param kalacak? yirmi civarı. Ve ben bunun başlığını da almam gerekiyor. Param yetecek mi hiç bilmiyorum. Yani şu an öyle bir şeye girsem mi girmesem mi kararsız kaldım ya. Arkadaşlar bence dur şu tarla sürme emri vereyim şuna. Hemen önündeki tarlayı sürsün. Bence şimdilik öyle bir şeye gerek var mı bilmiyorum ya. Ben bunu götüreyim. E, yapılabilir aslında ama bayağı. Aa, kanolaları satsak alabiliriz. Dur, kanolaları hemen satalım arkadaşlar. Hemen bu trene doğru satmaya götürsün. Ben de o zamana kadar şurayı süreyim. Dağınık süreceğim biraz. Öyle daha basit oluyor benim için. Evet arkadaşlar, ee, Golden Sword, Shadow T V ve <clears throat> Neon T V kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onlar da içerik çekmeye yeni başlayacaklar. Destek olursanız mutlu oluruz. Tüm kanolaları satsam bir ihtimal güzel bir şey alabilirim ya. Bir ihtimal ama.
Galiba arkadaşlar ee, bu bölümde sadece hasat, yani videoyu yavaştan sonlandıracağım. Çünkü çok uzun dakikalı olduğu zaman sizi sıkmak istemiyorum. on on beş dakika yeterli zaten. Şu tarla sürme işlemi bitirdikten sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Yeni bölümler hızlıca gelecek, merak etmeyin. Sıra sıra gidiyorum. Şu anlık üç tane serim var. P U B G, Among Us, bir de bu. Bu da satışa gelmiş zaten. Bundan fazla gelmez ama. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, yeni bölümler hızlıca gelmeye devam edecek zaten. Beklemede kalın. Dediğim gibi açıklama kısmında diğer kanallar, kardeş kanallarımız var. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup e, videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.